Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Süleyman, YouTube kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz dostlar? Her zamanki gibi artık kanalımızın klasikleşen serilerinden ama asla eskimeyen serilerinden biri olan görevleri tamamlanan yepyeni bir bölümüyle daha beraberiz diyorum ve alkışlarımı yolluyorum. Jeton toplayacağız. Acayip jetonlar birikti dostlar. Bugün bir ilke imza atacağız. Ana hesabımda ilk defa aynı anda triple görev yapmaya çalışacağım. Umarım başarabilirim. Triple görevi şerefine sizlerden like bekliyorum. Bu videonun şerefine dostlar sizlerden 80 like yapıştırmanızı bekliyorum. Artık bence atarsınız diye de düşünüyorum. Ve şimdi bu videoyu izlediğinizin ertesi günü, yani cuma günü saat 1 Ocak cuma gününde 5000 aboneye özel bir video çekeceğim. Ve akşamına bir yayın açacağım. Yayında sizlere 50 TL'yi yayın esnasında vereceğim. Canlı canlı tertemiz bir şekilde içinizde birine 50 TL'yi vereceğim. Zaten detaylı açıklamayı o canlı yayında falan yapacağım. Yarın atacağım videoda da yine size söyleyeceğim. Sadece şimdiden bir haber vereyim dedim. Yarınki yani videoya alarmınızı kurun saat 17.00'da ve akşam saat 8'de yayın açacağım. Onu da söylemiş olayım. 80 like yapıştırdığınıza göre abone değilseniz de abone olun. Artık onu söylememe bile gerek yok diyorum. Ve görevlerimize geçiyoruz. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Hemen sizlerle birlikte rekor jetonu bir hesaplayalım istiyorum dostlar. Baktığımızda 500, 750, 2000, 1250, 1500, 1750, 1000, 2000, 2500 ve 500 daha
11 ile 29'u toplayın. 40 yapar.
3000 jeton diyorsun abi. 3000 jeton ve şu anda triple görevle başlamak istiyorum. Nani ile birlikte bir maç kazanıp 13.000 hasar verirsem triple görev olacak. Double değil, triple. Hemen oyunumuza geçiyoruz. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Şöyle randomla birlikte çift hesaplaşmaya girdik. Umarım çok iyi birisidir yani yanımdaki. Ben bu triple'ı triple olarak yapmak istiyorum açıkçası. İnşallah bu bozulmaz. Şöyle bir 13.000'de hasar vurmalıyız tabii ki. Senin timin nerede reis? Hayır vurma. Vurma. Allahu Ekber. Atma aksesuarı, atma aksesuarı. Vallahi kaçtım. Çok güzel de vurdum. Çok güzel de kestim hocam. Hasar konusunda bence bir sıkıntı yok. Ya hayır be. Oğlum dondum kaldım yemin ederim. Sen gitmemiş miydin Nani lan? Reis dur gözünü seveyim gitme. Bu maçı kaybetmek istemiyorum. İlk ikiye kalacağız. Kaçarı göçeri yok. İlk ikiye kalacağız yani.
Bak hasarı da vurduk. Sıkıntı yok abi. Hasarda sıkıntı yok. Şu anda maçı kazanmamız lazım. Maçı kazanmak istiyorum. Ne olursun. Şunlar hani hala orada. Ben acil durumda kaçabilirim. Aksesuarım var yani kaçmak için. Allah büyük be. Şu takımı bir sıkıştıralım artık. Ölün lan. Ha, bu takımı keselim. Abi lan. Tamam. Vallahi gitti o takım herhalde şu anda. Hadi reis. Nerede lan bunun takım arkadaşı? Burada burada reis burada. Oğlum gitti mi lan bu buradan? Vallahi yata yata alacağız abi maçı. Hadi dostum. Adamsınız. Maçı kazandık. Maçı kazandım. Şöyle birazcık daha hasar vuralım zevkine. Belki alırız diyeceğim de yok ya. Bizimki direkt yattı abi hocam. Hocam hasarı vurdum değil mi lan? Ben yine şöyle bir sağlamasını yapayım da hasar konusunun. Sağlamasını yaparken adamı kestim yalnız var ya. Çok az canı kaldı. Maalesef kaçarak oynadık bu sefer. Kaybetmeyi göze alamazdım. Videonun başlığı bile olabilir yani. Şu an bu triple görev abi. 250 250 250 tertemiz 750 jeton aksın bakalım diyorum. Şöyle bismillahımız güzel oldu dostlar. Hemen sıradaki görevde görüşmek üzere. Hiç hız kaybetmeden Triple'dan Double'a geçelim abi. Double görevimiz Edgar'la birlikte bir kişiyi kesmem yeterli olacak. Bu sayede sağlam bir jeton toplamış olacağız. Hediye kapmacada girdim. Kazanma ihtimalimiz de gayet yüksek yani. Çünkü burada biliyorsunuz Edgar bayağı iş yapıyor karakter olarak. Hocam senin ama yıldız gücün falan filan da var. O adamın aksesuarı da var. Ya şunun bir aksesuarı çıksa var ya Edgar'ın. Acayip rahatlayacağım da çıkmıyor abi ya. Vallahi çıkmıyor. Bizimki bu arada iyi kesiyor. Sen öldün dostum. Şu ultim bir açılsın. Ulti bir açılsın. Bul alır mısın? Vallahi aldı gibi ama. Yok mu lan aksesuarın? Bas. Alırsın. Ya hayır ya. Adamın yıldız gücü var abi. Siz ona gidin, ben de buna gideceğim. Hadi lan. Hadi lan. Kim daha iyiymiş göreceğiz lan. Ben aldım geliyorum. Tuttum seni. Tutamadım lan. Attı vallahi attı ya. Seni de kestim. Bu arada görev tamam. Görev tamam. Bizimki onu alır. Al abi. Bul. Allah'ını seviyorsan canın öküz gibi yani. Nasıl öyle biliyorsun ya? Aldı gittiler abi. Vallahi kaybettik. Yapacak bir şey yok. Canı sağ olsun diyorum ama biz ne yaptık abi? Görevi tamamlamış olduk.
He, ne oldu? Üstüne geldim mi hemen geri attın. Sıkıntı yok abi. Biz görevi tamamlamaya girdik. Görevimizi de tamamlamış olduk. Ananı avradını tüh 649'a düştü ya. Şu anda kötü oldu. Oha! Oğlum 1000 jetonlukmuş lan bu görev. Trible'dan daha yüksek jeton verdi. Gelsin bakalım. Mükemmel abi. Görevleri tamamlıyoruz ve Brawl Pass bitti dostlar. Bu arada onu da söylemiş olayım. Hala like atmadıysan like'ını yapıştır kankam benim ya. Vallahi be. Bu kadar. Her şeyin bir arada olduğu. Trible'ı yaptık. Double tamam. Ondan sonra görevler tamam. Üstüne Brawl Pass'i bitiriyoruz. Artı büyük kutu almışız. Hemen sıradaki görevde görüşmek üzere. Şimdiki görevimiz yine double görevlerden birisi. İyileşme artı hasar vurma gibi bir görevimiz var. Umarım üstesinden gelebiliriz. Ben biraz savunma yapacağım. Gençler gidin alın lütfen o tarafı. Adamsınız, ikiniz de oraya gittiniz. Ben burayı tutmaya çalışacağım elimden geldiğince. Rose gelmeseydin be dostum. Tamam, sıkıntı yok abi. İyileşme görevimizi yapıyoruz. Birazcık da hasar vurmak lazım. O yüzden gidiyorum abi ben. Allah Allah. Allah Allah. Reis ne vurdunuz ya? Tamam değil, sıkıntı yok. Adamlar da %26, biz de %26'yız. Kısasa kısas. En sevdiğim. Benim yıldız gücü de var. Bizimkiler öne çıksa var ya rahat rahat alacağız bu arada da. Bak hemen direkt zaten öne çıktığı anda basic kestik yani. Sıkıntı yok. Şunu alsak çok tatlı olacaktı da. Sen önüme geç, önüme geç, önüme geç, önüme geç. Oğlum önüme geç. Bu arada hasar vurma falan da var lan benim şu anda. Hasar vurmam lazım. Gençler neredesiniz? O öldü. Sırf bizimkini bilerek bıraktım ki şu anda hasar vuracağım ben. İyileşmeyi yaptım diye tahmin ediyorum. 21.000 iyileştim mi lan? Belki de iyileşmedim. Ha bak şu anda o aklıma geldi. İyileşmemiş olma ihtimalim var. Hemen şunu bastım. Hasarı vurduk bence. Hasarı vurduk. Oğlum maçı kazanalım lan. Ben görevlere öyle bir daldım ki maçı satmaya başlamıştım. Neyse ki bizimkiler tutuyordu abi. %97'deyiz. Bastım. Hadi artık şu görevi tamamlamış olayım. Double görev olsun. İnşallah double görev. Hadi geliyor. Geliyor double görev. Bini de aldık tertemiz. Adamsın diyorum be. 750 jeton. Oğlum bu videoda var ya yargılıyoruz jeton konusunda. Artık 80 like artık atmışsınızdır diye düşünüyorum. Atmadıysanız hemen bir tane daha maça giriyoruz. İyi seyirler diyorum. Sıradaki görevimiz tekleme görevlerden birisi. İki tane de teklememiz kaldı dostlar. Bunları da tertemiz halledip keyfimize bakmak istiyorum açıkçası. Gel bakayım buraya. Ye bakayım şunu. Şunu da ye. Bunu da ye. Affetmem. Baba affetmez. Ona kanma. Aferin sana. Ama bizimkiler niye bu kadar geride kaldı abi? Hani biz o kadar adam kestik. Neden hala geride olan biziz? Kafamda delice soru işaretleri tabii ki böyle. Oy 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 oy. Double hasarı verdik abi.
Ben bu arada ultiyi basarım hocam, hiç acımam. Hiç acımam. Hiç ama hiç acımam. Aynen bu şekilde. Ya, yanıma gel. Tamam gelme, ben gider şuraya vururum. Vallahi hiç o büyük bombayla birlikte bile kuleye vururum diyorum da onun mermisi nasıl bana geldi ya? Oğlum bizimkiler ne yapıyor lan? Ben gidip kuleye vuracağım abi şu ultiyi. Bizimkilerin çünkü varlığı yokluğu belli değil ya. Şunu da şöyle attım. Çok güzel. Bir hasarı vuran benim, yemin ederim maçı ben kazandıracağım böyle olursa. Umarım maçı kazanırız. Ben bu arada adamı kestim mi lan? Benim görev bu arada adam kesmeydi dostlar. <laughs> Herhalde kesmişimdir diye tahmin ediyorum yani. O kadar şey yaptık. Aynen zaten şu anda da kesmiş olduk. Çok güzel abi, vurduk. Reis şunu kes. Bunu kes. Adamsın çok şükür. Bak %50. Şu işe bakar mısın ya? Tek başıma %50'ye düşürdüm. Bizimkiler hasarda sıfır yani şu anda. Maçı uzattınız ama yapacak bir şey yok artık. %57 savunmaya geçtik artık. Sen de şunu al. Ye lan. Yat aşağı. Sen de şunu ye. Ben de savunma yapacağım. Bizimkiler mecbur yani. Hepsi savunmacı. Neyse dostlar, sıkıntı yok. Her türlü maçımızı kazandık. Yıldız oyuncu bir zahmet ben olayım diyorum. Bir kişiyi de kesmiş olduk ve aksın bakalım jetonumuz. Son görevimiz için girişimizi yapıyoruz. Sıradaki ve garip görevlerimizden birisi olan dostlar, tekrar oyna görevi. Zaten Brawl Stars oynadığınız için biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Tekrar oyna basınca görev tamamlanmış oluyor. Onun için bir maç ben yapmış oldum. Şimdi tekrardan oyna dedim ve bir daha girdim. Hocam beni bir kesmezseniz onu götürürsem çok tatlı olacak. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Dünyanın docunu atıyorum şu anda. Farkındayım. Maçı kazanmak istiyorum bir yandan da. Aslında maçı kazanmak değil görevim ama ben kazanacağım abi. Sıkıntı değil. Yat lan aşağı. O bir tane yük için var ya öldün de. Oğlum bizimkilerin hepsi öldü. Robotla beraber kim vuracak hocam? Yapacak da bir şey yok artık. Mecbur robot gitti. Oğlum gitme lan. Lan gitme lan. Manyak ya. Vallahi bizimki manyak ya. %88'e düşürdü. Neyse sıkıntı yok abi. Yat lan aşağı. Yat lan. Lan sen ne yapıyorsun? Sen de yat lan aşağı. Oğlum ben Bibi'yim, Bibi, Bibi. Bibi tek kişilik bir ordudur. Bunu bilmeyen yoktur. <laughs> Kafiyeli olmadı ama anladınız siz. Yat lan sen de. Evet, Süleyman'ın özlü sözleri. Yat lan. Sen de yat lan. <laughs> Sen de yat lan. Yat lan. Lan yat sana. Hocam basıyorum artık aksesuarı. Çeyizime saklamıyorum değil mi? Bu sefer robotla birlikte gidiyoruz gençler. Hadi bakayım. Son 2, 3, 4. Saldırın. Saldırın, bitiriyoruz.
Ulan Dinogat vursana. Çıldıracağım ya. Hocam bu maç burada biter işte. Adam olacaksınız. Yanımdakiler noob olsa da nasıl sen yıldız oyuncu oluyorsun lan? Bütün işi ben yaptım anasını satayım. Neyse sıkıntı yok dostlar. 250 jeton aksın bakalım diyorum ve son görevimizde dostlar tertemiz ettik çıktık. Çok hızlı bir şekilde yaptım görevleri de şöyle göstermek istiyorum. Tertemiz burası. Ödüller kısmında kaç tane büyük kutumuz var? 6 tane de büyük kutumuz oldu. Bunlar da dev bir kutu açılımı olur. Yarınki canlı yayını kaçırmayın diyorum. 50 TL'lik kodu canlı yayında vereceğim sizlere. Benim için de bir ilk olacak. Böyle bir sürprizim olsun. 5000 aboneye özel 50 TL feda olsun takipçilerime diyorum. Like attığınızı ve abone olduğunuzu da düşündüğüme göre artık videonun sonuna gelebiliriz. Kalın sağlıcakla. Bay bay.
Oh yeah, everybody now.